Arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz basit bir parça çizimini Inventor programında bugün yapacağız arkadaşlar. İlk olarak programımızı açıyoruz. Çalışacağımız düzleme geliyoruz arkadaşlar. Hemen ilk olarak resmimize bakıyoruz. Ne yapacağımızı. İlk olarak elli altmış sekiz bir dikdörtgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Şurada altmış sekize elli diyoruz. Bir dikdörtgenimizi oluşturuyoruz. Daha sonra arkadaşlar üç adet delik, bir adet slot koyacağız. Bunları kaba taslak koyup ölçendirme esnasında yerlerine oturtacağız. Bir tane şöyle delik, bir buraya delik, bir buraya delik koyalım arkadaşlar. Bir tane de slot koyuyoruz. Şimdi ölçendirmeye gelelim arkadaşlar. Slotumuz yirmiye sekiz olacakmış. Yani yarıçapı dörtmüş arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Ölçülendiriyoruz ki yirmiye sekiz olacakmış. Bu şekilde sekiz olacağını belirtelim arkadaşlar. Daha sonra diyoruz ki kenardan on beş, aşağıdan yirmi olacakmış. Hemen geliyoruz, diyoruz ki buradan yirmi, kenardan on beş. Slotumuz tam oturmuş oldu arkadaşlar. Yukarıdaki deliğimize bakalım. Aşağıdan kırk sekiz, tam merkezde yirmi beşte, yedi yedi on dört. Hemen gelelim arkadaşlar. on dört, yirmi beş, aşağıdan da kırk sekizde dedik arkadaşlar. Daha sonra şu deliklerimize bakalım. R beşmiş, yani onluk delik olacak. on onda köşelerde. Evet arkadaşlar, iki boyutlu çizim halimiz bitmiş oldu. Finish sketch diyoruz. Extrude deyip parçamızı seçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir kalınlık on milim direkt otomatik vermiş olduk. Şöyle parçamıza da baktığımız zaman buyurun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.